Herkese merhaba arkadaşlar. PES 2021 Mobil'de yeni bir bölümle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yeni bir cihaza geçiş yaptım. Şu anda elimde yeni cihazım, bir elimde yeni cihazım, bir elimde de 2017 yılında YouTube'a başladığım telefon var arkadaşlar. Bunu zaten anı olarak saklıyorum. 2017 yılında arkadaşlar PES Mobile'e ilk başladığımda PES 17'de bu General Mobile GM5 modelini kullanıyordum. Yani PES'e başladığım aslında telefon mobil olaraktan bu arkadaşlar GM5. O yüzden bunu her zaman saklıyorum bir anı olarak kalsın diye. Ve şimdi artık bunu kaldıralım. Çok fazla bu konumuz bu değil. Artık yeni bir cihaza geçtim arkadaşlar. Hatta bir iPad arkadaşlar. İlk defa Apple kullanacağım. Apple ürünlerini ilk defa kullanıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biraz yabancılık çekiyorum ama zamanla alışacağım. Biliyorsunuz arkadaşlar yani Apple oyun konusunda gerçekten üstün performans sergileyen, işlemci konusunda üstün performans sergileyen bir şey diyebilirim, firma diyebilirim. Telefon konusunda da aynı şekilde. Ama ben iPad almayı tercih ettim arkadaşlar. Biraz daha oyuna yönelik farklı oyunlar da oynayabilirim belki diye. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar Remzi Kamalak'tan da biraz bilgiler aldım. Ondan da tavsiyeler vesaireler aldım. Gerçekten tercihimi iPad'den yana, iPad Mini 5'ten yana yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi şuradan video ayarlarına geçelim. Yüksek 60 FPS'te en yüksek grafiklerde oynuyoruz arkadaşlar. Tabii çok fazla maç yaptım. Hemen özelliklerinden de bahsedeyim. 3 GB RAM'i var. iOS 14 işlemcisi vardı sanırım en son, ya da 13 ya da 14 olması lazım. Ama ya muhteşem bir görüntü, muhteşem bir kalite, en yüksek grafikte 60 FPS'te gram kasma donma yok ve müthiş bir şekilde Wi-Fi'de çok rahat bir şekilde maçları, ben genelde hep mobil veride yapardım maçları arkadaşlar. Wi-Fi'de çok kolaylıkla muhteşem maçlar çıkartabiliyoruz. En yüksek derecede, hatta şöyle hemen direkt oyunumuza girelim. Şimdi arkadaşlar aslında ben yaklaşık bir 4-5 ay önce yani oyunu daha kaliteli size sunabilmek adına bir telefon aldım arkadaşlar. Onu da biliyorsunuz zaten, Note 20 aldım arkadaşlar. Yani şu cihazın özellikleri muhteşem arkadaşlar. Şimdi sizlere önerilerim de olacak. Hemen onlardan da bahsedeyim. Note 20 muhteşem özelliklere sahip. Muhteşem bir RAM'i var. 8 GB RAM'i var. Şunun 3 GB RAM'i var. Bakın arkadaşlar. Şunun 3 GB RAM'i var. Bunun 3 GB, bu 8 GB RAM ama bunu 60 FPS'te standartta oyunu oynayamıyorum arkadaşlar. Yani böyle bir rezillik yok. Eğer telefon alacaksanız, bir cihaz alacaksanız önerim Samsung'un Exynos işlemcisinden uzak durun, uzak durun, uzak durun arkadaşlar.
Ondan bahsedebilirim. Mutlaka ve mutlaka Exynos işlemciden dediğim gibi uzak durun arkadaşlar. Yani Snapdragon işlemcili telefonlar varsa onları tercih edebilirsiniz. Size tavsiye edebilirim. Ya Apple iPad gibi tarzında olabilir veya Apple'ın işte iPhone'un diğer modelleri olabilir. iPhone'lar çok pahalı ama mesela Xiaomi'nin işte Snapdragon işlemci telefonları var. Bunlarla çok rahatlıkla oyunları oynayabilirsiniz. Ama Samsung'un Exynos uzak durun arkadaşlar. En kalitelisi bu ama oyunu oynayamıyorsunuz. Kaldırmıyor arkadaşlar. Yani ben özelliklerine aldandım. Dedim ki Exynos hani önemli değil ama dediğim gibi oyun konusunda Exynos işlemci tam bir çöp arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabi bir maça çıkmazsak olmaz. Hemen geriye geldik. Şuradan takım değiştir dedik. Full ikon kadromuza bir geçelim arkadaşlar. Full ikon kadromuzu da şöyle bir gösterelim. Şöyle full ikon kadromuz bu şekilde. Geriye geldik. Bir maç yapalım tabii ki arkadaşlar. Bahsettik. Dediğim gibi arkadaşlar çok fazla yani yüksek maliyetli telefonlara geçmenize gerek yok. Çok üst düzey. Yani işlemci çok önemli burada. O yüzden mutlaka işlemci konusunda dediğim gibi şey yapabilirsiniz. Takımımız tamam. Hemen maça diyelim, bir rakip gelsin bakalım. Şimdi arkadaşlar şurada rakip gelirken göstereyim. Şu çentikler biraz kalın olduğu için yani şurada tuşlara bazen dokunama gibi sıkıntılar yaşıyorum. Tabi elim alışık değil. Biraz zaman alacak tabii ki elimin alışması ama yani eliniz büyükse siz çok rahatlıkla oynayabilirsiniz ama benim elim çok fazla da büyük değil aslında, bilmiyorum ama şuradaki şu çentikler arkadaşlar mesela iPad Mini 6'da bu çentikler bu kadar kalın değil. Rakip geliyor bu arada. Çentikler biraz daha ince olmuş olsaydı Onur Erdönmez diye bir Türk geldi. Hemen form durumumuza bakalım. Oo, Rummenigge yukarı bakıyor. Tamam. Muhteşem bir grafiğimiz var. Hemen rakip takımın kadrosunu şöyle gösterelim. Rakip takımın kadrosu da gayet güzel. Hemen formalara da bir ayar çekelim. Tamam, bizimki kırmızı olsun. Tamam, aynen bu şekilde çıkalım. Onayla dedik. Dediğim gibi arkadaşlar çentik olayı biraz sıkıntı. S4 iPad Mini 5 bu arada arkadaşlar bu şeyimiz. Cihazımız. Mini 6'larda dediğim gibi çentikler biraz daha ince. Yani eliniz biraz daha yakın kalabilir şeye göre. Tuşlara çok daha rahat dokunabilirsiniz. Yani onu anlatmak istiyorum. Biraz sesini kısalım şöyle. Tamam. Haydi bakalım. Gündüz maçı değil mi? Aynen. Gündüz maçları gerçekten muhteşem oluyor.
Hemen şöyle bir Rummenigge ile Karl-Heinz Rummenigge. Bir şut deneyelim dedik. Çok güzel bir başlangıç oldu. Karl-Heinz Rummenigge. 1-0 öne geçtik. Şimdi Beckham, Messi. Alır mıyız bizde mi? Kaka. Sakin. Gerrard. Ortada güzel bir boşluk. Kaçıyor musun Rashford? Bir dalan şutumuz yok mu? Rashford. Çok güzel çıkarttın. Kaka. Aslında biraz da hani faulü alabilmek adına şutu çektim arkadaşlar. Ama olmadı. Orada faulü alamadık. Cafu indirirsin koçum. Gerrard. Ya ne oldu? Tamam. Güzel bir başlangıç yaptık. Frikik olsaydı çok daha güzel olurdu. Rashford'a doğru. Rashford indirir misin koçum? Tuşlara dediğim gibi arkadaşlar. Donma donma. Alışmaya çalışıyorum. Henüz alışma aşamasındayım. Allah. Beleş gol oldu ya biraz. Biraz beleş gol olmadı mı arkadaşlar? <laughs> Sanki biraz beleş gol oldu. Haydi bakalım, haydi bakalım. Bruno Fernandes, Rashford, Alphonso Davies. Top bizde, tamam, sakin. Kaka indirirsin. Patrick Vieira, Rashford. Aa, Rummenigge'ye doğru. Aubameyang nereden çıktı ya? Aubameyang diyecektim, Rummenigge yazdı. Şu tuşlara da alışırsam arkadaşlar, elime alıştınca ondan sonra oyun zaten yağ gibi kayıyor. 60 FPS'te oynuyoruz. Bir verkaç. Bu arada Erling Haaland. Çeh ne yapıyorsun? Beckham, Beckham. Hayır, Beckham'ı gör be. Tamam. Sakin. Patrick Vieira. Patrick Vieira bir daha sana attım. Kaka kaçıyor musun? Kaka. Ortası geldi. Marcus Rashford. Neuer için çok basit bir şut oldu. Aha. Uzun top. Bravo, bravo, bravo. Bravo defans. Hayır, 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 hayır. Hata benim hatam. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Çıkartamadım. Yine pas hatası. Artık uzaklaştırır mısınız lütfen? Şimdi Beckham. Ama Beckham neden pasını vermiyorsun? Biraz geç kaldık sanırım. Lionel Messi şimdi orta geldi. Çeh için çok rahat bir top. Hemen hızlı başladık. Patrick Vieira. Kaka. Harikasın. Rummenigge kaçıyor. Çok güzel kaçtı ama top geçmedi ki arkadaş. Bravo be Beckenbauer.
Bir ver kaç. Gelmedi. Kaka'ya gelmedi. Rashford. Top. Oha, oradan nasıl geçti o top ya? Offside yok mu hoca? Heh, şimdi çaldı. Offside ya. İlk yarıda sonlara doğru yaklaşıyoruz. Rashford indirirsin koçum. Kaka. Olmadı. Top bizde mi? Yine bizde. Tam ama kötü yere pas. Bruno Fernandes. Rashford, Haaland. Biraz acele ediyor sanki kardeşimiz derken ilk yarı sona erdi. İlk yarı istatistiklerine baktığımız zaman 4 şut çekmişiz. 4'ü kaleye bulmuş. %82 isabetli pas. Güzel. Hemen işin ikinci yarıya geçelim bakalım. İkinci yarıda bizleri neler bekliyor? Durdurdu tekrardan. Bir şey mi unuttu ya da bir işi mi çıktı bilmiyorum. Bekleyelim bakalım. Tamam, şimdi geldi. Erling Haaland'ın vuruşuyla ikinci yarıya başlayacağız. Rakip takım Ronaldinho, Rashford. Araya girebilecek miyiz? Şimdi girdik. Campbell, Kaka, Beckham. Güzel. Ortada kimse geliyor mu? Geldi ama Kaka biraz geç kaldı. Çok birazcık, çok. Minicik, minnacık. Abi şu top nasıl geçiyor oradan ya? Cafu, sen de Cafu. Kaka. Patrick Vieira. Var mı bir arkacımız? Olmaz mı be? Olmaz mı be? Açıldın mı? Açılmadı. Bir dış plase. Bir trivela. Harika bir trivela golü geldi. Karl-Heinz Rummenigge'den 3-0 yaptık. Kaka şimdi. Kaka sakin koçum. Koçum sakin ol. Sakin ol, öndeyiz. Rummenigge. Geldim mi Rummenigge? Geldim. Bir tane de aşırtma denemesek Allah. Abi tuşlara alışacağız arkadaşlar. Alışma süreci var. Aşırtmayı biraz yapamıyorum. Çünkü dediğim gibi tuşlar biraz uzakta kalıyor. Bu kenardaki çentikler çok kalın olduğu için biraz onu ayarlayamıyorum. Bir de şu bir verkaç geldi mi tekrardan? Geldi ama güzel kapattı. Onur kardeşimiz bu sefer yemedi onu ya. Bu sefer yemedi onu. Bruno Fernandes, Alexander Arnold. Güzel paslaşmalar. Sağdan geliyor. Kapattık orayı ama abi bu toplar oradan nasıl geçiyor ya? Gerçekten çok ilginç. Rashford, Kaka geldi mi ortaya? Geldi. Güzel. Rummenigge yaptı verkacını. Kaçıyor mu? Kaçıyor. Karl-Heinz Rummenigge. Bu sefer oldu mu? Hadi be, direkten döndü. Ah be, ah be.
Diyorum ya arkadaşlar, tuşlara biraz alışacağız. Zamanla olacak. Kaka girer misin araya? Bravo. Rashford kaçtı mı? Rashford kaçıyor. Rashford. Abi ya. Bu Neuer'le Oliver Kahn bu şeyi yemiyor ya. Plaseyi yemiyorlar arkadaşlar. Oyun da durmadı ha bir türlü. Michael Owen'ı alacağım. Adam yukarıya bakıyor bir de. Carlos ortada. Gel Patrick Vieira. Kaka. Hayır hayır, iptal iptal. Rummenigge kaç, Rummenigge kaç. Ortada peki Rashford'a bir... Ulan orta kaleye gitti be. <laughs> Abi maç bitti, oyun durmadı hala ya. Neyse, önde olduğum için normalde taça atar oyuncu değişikliğini yapardım aslında da. Gerek yok. Neyse. Hadi bakalım yapalım. Rummenigge zaten yorulmuş. Michael Owen'ı alalım. Romario'yu alalım ya. Ronaldinho mu Cruyff mu? Ronaldinho'yu alalım. Tamam. Haydi bakalım haydi. Ah be kardeşim, 4 dakika kalmış zaten. Ne vardı yani bu? Bunu 4 dakika kalmıştı be kardeşim be. Niye bunu yaptın ki yani? Maç bitmek üzereydi zaten. Ne gerek vardı buna? Bilmiyorum. Yani bence gerek yoktu arkadaşlar. Ha maçın ne olur? 50-60'da falan dersin ki artık yenemeyeceğini anlarsın. Tamam o zaman çıkarsın ama Onur kardeşim yapma be. 4 dakika kalmış. Hiç gerek yoktu buna be. Maç bitiyor. Lütfen biraz bekleyin diyor. Bekliyoruz bakalım. Bekliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar iPad mini 5'imizde ilk maçımızdı. Çentiklerden dolayı sadece rahatsız olduğum konu çentikler arkadaşlar. Şu çentik bölümü biraz kalın olduğu için şu kenarlar şuradan tutarken biraz elim zorlanıyor orada. Onun dışında muhteşem bir cihaz. Gerçekten üst üste 5-6 tane maç yaptığım da oldu. Çok fazla aşırı derecede ısınma da olmuyor. Güzel bir cihaz yani. Bakalım bundan sonra daha kaliteli bir şekilde karşınıza çıkacağız. İnşallah. 3 GB RAM'i var dediğim gibi. Bu 256'lık olanı bu arada. 256 olanı aldık. Kaç paraya aldığımı da söyleyeyim. 4350 liraya aldım arkadaşlar. Bilginiz olsun. 4350 liraya almış olduk.
Gerçekten iyi bir cihaz. Gerçekten muhteşem özelliklere sahip. Dediğim gibi şu Note 20 muhteşem özelliklere sahip. 8 GB 256 modeli bu Note 20 arkadaşlar. Yani 8 çekirdek, bu 6 çekirdek. Bu arada kazandınız dedi. Kaç 5 derece geldi. Dediğim gibi bu 8 çekirdek olmasına, 8 GB RAM olmasına rağmen, bunda 3 GB RAM olmasına rağmen şunda 60 FPS oyun oynayamıyorum arkadaşlar. Exynos işlemci. Ama bakın Samsung'un Snapdragon işlemcileri çok iyi iş yapar, bilginiz olsun. Eğer Samsung'dan ayrılamıyorsanız, ben de çünkü öyleydim. Samsung haricinde telefon kullanamıyorum. Ama Samsung'un Snapdragon işlemcilerini alabilirsiniz. Onu da Türkiye'ye kolay kolay yollamıyorlar arkadaşlar. Öncelikle dandik işlemciyi gönderiyorlar. Exynos'ı dayıyorlar. Ondan sonra da arkasından o modelin Snapdragon'ları sonradan ülkeye giriş yapmaya başlıyor. Maalesef öyle bir politikası var. Yeni tabletimiz hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Bundan sonra maçlarımız buradan gelecek arkadaşlar. Daha kaliteli bir şekilde inşallah karşınıza çıkacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.